Arkadaşlar, Mini World'da korkulu oyun oynuyorum. Altıma sıçtım. Burada bir şey var. Alamıyorum. Şimdi burada dedi ki, söyledi ki, bakın, Find the vent. Yani bu, bu yeri bul diyor. Ben de buldum. Balyoz bulmalıyım ama nerede onu bilmiyorum. Altıma sıçtım. Az önce orada bir karanlık insan gördüm. Adam yok oldu oradaki. Adam yok oldu. Yine oldu. Yüzde yüz bir şey hissediyorum abi, hissediyorum. Burada bir şey var ama. La sandalyeymiş bu ya. Neyse. Ben nereden bulacağım balyozu? Kaç dakikadır oynuyorum. Az önce ben bir şey gördüm. Bakın buradan buraya geldi. Bu ne biçim lan? Acaba şu önde mi? Karanlık yerde de olabilir. Hı hı. Buldum valla. Laboratuvarı bul. Arkadaşlar ben bulmaya çalışacağım. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar yolda gezerken böyle bir şey buldum. Mavi mavi ge- geliyor buradan. Bunun arkasında da olabilir. Buradan dümdüz gidelim. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum.
E burada görüyorum ama burada da yok. Acaba burada başka yerlerde mi var? Hmm. Ben korkusuz setimize gidiyorum. Evet. Daha fazla gidemiyorum. E, yolu yok başka. Ben nasıl geçeceğim buraya? Yeri kırabiliyor muyum acaba? Yok, kıramıyorum. Acaba geri mi gitmeliyim? Lan burada balta var. Korktum lan. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar kaç saattir arıyorum. Yok yok yok. Yol yok yol. Adamlar yaptıysa en azından biraz daha çalışsınlar ya. Burada bir yerde yol olmalı. Arkadaşlar yolu buldum. Ben buraya teleport oldum. Sorular sordum ve ben de buraya geldim. Işınlandım. Altıma yapacağım. Kapı. Oha. Işınlandım ya lan. O ne? Sana ne lan? Sana ne lan?
Zıplayamıyorum. Hayda. Ha şimdi vuramıyorum. Hayda. Oo, dur dur dur. Lan orada yol mu varmış? Hayda. Kanka beni bekle lan. Parkur ustası. Ama hayda ben neden ölüyorum durduk yere? Su dokunmuyorum hiç. Suya dokunmuyorum. Kendi kendisine ölüyor bu. Ya zıpla zıpla diyorum, zıpla. Zıplamıyor bu. Arkadaşlar ben burayı geçip geleceğim. Geldim. Bu kadardı arkadaşım. You don't know how strong he is. Bu ne biçim? Galiba bu, bu ne kadar güçlü bilmiyorsun dedi. Hayda. Bak ölme. Ölme, dikkat et. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Böyle böyle gidiyor galiba benimki. Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Hmm. Haydi yallah. Beni geçebilirsin. Çok zor. What are you doing? Your leader with... Ne işlemedi? Kill the monster. İyi, güzel yaparım lan.
Roji da bir izin ver ya. Kazandık. Sonunda.